Juen Pet Market YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere kuş banyolarından bahsedeceğiz. Kuşunuz için bir banyo tercih ederken ilk olarak dikkat etmeniz gereken kuşunuzun türüdür. Bir papağanın, bir muhabbet kuşunun, bir kanaryanın sığacağı banyo birbiriyle aynı olamaz. Bu yüzden internet sitemizde veya mağazamızda seçeceğiniz kuş banyolarında öncelikli olarak boyuta dikkat etmelisiniz. Bunların yanı sıra Hagen, Beaks ve daha birçok markanın kuş banyolarına ulaşabilirsiniz. Bunlar aynalı, tünekli, klasik modeller olarak karşınıza çıkacaktır. Genellikle bu konuda hayvan sahiplerine söyleyeceğimiz şey önceliğiniz kuşunuzun türü, banyonuzun boyutu, ardından kafesinize teline mi takmak istersiniz, kafesinizin içine mi aşağıya koymak istersiniz ya da kafesinize içten mi takılsın, dıştan mı takılsın, kafesin teline kolay mı takılsın, bunlar önceliğiniz olmalıdır. Bu görmüş olduğunuz videomuzda görmüş olduğunuz kuş banyoları genellikle hayvan sahiplerinin en sık tercih ettiği kuş banyoları arasında yer alır. Bunlardan özellikle göreceğiniz Hagen markasının yapmış olduğu kuş banyoları aynalı olarak karşımıza çıkar. Yıkanmayı seven kuşlar için tasarlanmıştır ve kolayca bakın gördüğünüz gibi kafese dışarıdan da takabilirsiniz. Tele kolayca sığdırılır. Hiçbir sıkıntısı yoktur. Kolay çıkarılır, kolay temizlenir ve kuşlar için de uygun boyutlarda seçerseniz kolay yıkanılabilir bir üründür. Bu görmüş olduğunuzda orta büyüklükteki kuşlar için uygun olan bir üründür. Çünkü burada önemli olan kuşun içerisine rahat girmesi, kanatlarının başını rahatça temizleyebilmesi, güzelce eğlenebilmesidir. Hagen bu konuda özellikle aynalı ürünler tercih eder ve kuşların daha keyifli banyo yapmasını özen gösterir. Bu görmüş olduğunuzda daha büyük boydaki kuşlar için tasarlanmış bir üründür. Hangi markayı seçerseniz seçin, boyutuna uygun bir ürün tercih etmeye çalışın. Bunun yanı sıra şimdi göreceğiniz diğer ürünler de Beaks, Quick gibi markaların diğer ürünleri de klasik modellerdir. Birçok renkte, modelde kolay kullanılabilen ürünlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza üye olmayı, mağazamızı ziyaret etmeyi lütfen unutmayın.